Şiddet konusu aslında e, uzun bir zamandır çok sıkça maalesef gündemimizde olan bir e, konu. O yüzden e, evlilik içi e, ilişkide de bu konuya değinmenin önemini e, psikologlar olarak vurgulamaktayız bizler de. Şiddetin oluşumunda aslında birçok sebep var ve e, bunların hepsinin bir bütünlük içerisinde ele alınması gerekiyor. E, bu konuyla ilgili e, şu şekilde e, konuşabiliriz. E, biyolojik, psikolojik ve sosyal faktörlerin bir bütün içerisinde ele alınması şiddetin oluşumunu etkiliyor. Her türlü tutum, davranışı biz aile içi şiddet olarak e, görüyoruz. Birçok e, konuda zarar görmeleriyle, acı çekmeleriyle sonuçlanan şiddete biz kadına şiddet diyoruz. E, kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddet sadece ev içerisinde olmuyor. Sokakta oluyor, iş yerinde oluyor, kamusal her türlü alanda gerçekleşebiliyor. Fiziksel güç ve zorlamaya dayalı istenmeyen temas. O kişinin temas etmek asla istememesi, e, bunun sonucunda e, zorla, kasıtlı olarak itmesi, sarsması, çekiştirmesi, tokat atması, yakması gibi birçok çeşidini aslında biz e, birçok haberde de gördük bence. E, suçlu hissetmesine neden oluyor, duygu davranışlarını kontrol altına alan söz ve eylemlerin tümünü kapsıyor.
Ben dedim ki ona bunu giyme. Daha kapalı usturuplu bir şey giydir. Yok, anlamıyor.
Abla.
Aşkım tamam. İstersen bunları hani tiyatro izledikten sonra konuşsak ha, daha iyi olmaz mı?
Tamam, o evde evde konuşursunuz.
Hı hı.
Bak şimdi oyunu izleyelim.
Evet.
Güzelce bak. Günlerdir bu oyunu bekliyoruz. Kenan geldi, düşünsene.
Biliyorsun işten ayrıldım ben de.
Aa, anladım, anladım.
Yani evin bütün yükü onun üzerinde ama
İşte bu. Neyse, en kısa zamanda bir iş bulursun. Bunu da halledersin. Ben sana da inanıyorum, Levent'e de inanıyorum. O zaman bu aralar biraz böyle üstüne gitme.
öyle yapıyorum zaten, hiç merak etme. Sen oyununu keyifle izle. İnşallah başka zaman.
Tamam, tamam, anladım.
Tamam.
E, görüşürüz, konuşuruz.
Tamam, sana iyi seyirler. Görüşürüz.
Tamam, hadi görüşürüz.
Ben de evde soframı başına.
Uzun vadede etkileri daha zarar verici olabiliyor. Az önce de söylemiş olduğum gibi. Birbirlerine sürekli bağırabiliyorlar. Bunu sadece erkek değil, kadın da çok fazla yapabiliyor. Bunu yalnızken konuşmak, tartışmak, bir çözüme ulaştırmak yerine bir toplum içinde az önce gördüğünüz gibi yakın bir arkadaşlarının önünde yaparak aslında e, durumu e, daha da kötüye, sağlıksız iletişimin en üst boyutlarına çıkararak aslında e, evlilik içi çatışmanın en e, net örneklerini görebiliyoruz. E, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlükleri, KOZA, Şiddet Önleme ve İzleme Merkezleri yani ŞÖNİM, Alo yüz seksen üç, valilikler, kaymakamlıklar, e, Cumhuriyet Başsavcılıkları, Aile Mahkemesi e, hakimleri, polis merkezleri, jandarmalar daha kırsal kesimlerde, kadına destek sistemi KADES çok önemli, çok popüler bir uygulama, sağlık kuruluşları, baroların kadın danışma merkezleri, adli yardım kurulları, belediyelerin kadın danışma merkezleri, mesela Toroslar Kadın ve Çocuk Danışma Merkezi gibi, kadın sivil toplum kuruluşları gibi.
Evi sağlam temel atmak lazım. Evin iki temeli vardır. İç temeli bayandır. Dış temeli de duvara konan demir çimento. Bunu sağlam temel atarsa bu ev çok yıkılmaz kolay kolay. Sırma saçlı yarimi hazan olup gidiyor, İnleyen kalbimin sesini oyun duymasın diye. <laughs> Gül olur mu dikensiz, günüm geçmiyor sensiz, aşkınla yaşıyorum, sen de yaşama bensiz.